Bir Günde Değil'den herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Peyk ve Kesme Şeker gruplarının klavyecisi akademisyen Özgür Ulusoy. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhaba. Ne haber?
İsterseniz, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyidir. Sağ olun.
İsterseniz ilk sorumuza başlayabiliriz.
Olur.
E, müzikle nasıl tanıştınız ve profesyonel anlamda müziğe yönelmeye ne zaman karar verdiniz hocam?
Ya şöyle ben e, erken yaşta konservatuvara giren tayfadayım. E, dolayısıyla nasıl tanıştığımı anlatırım ama nasıl karar verdiğimi anlatamam. Çünkü on bir yaşındaydım. Yani hatırlamıyorum bile. Herhalde muhtemelen karar da vermemişimdir. E, şimdi benim dedem rahmetli köy enstitüsü mezunuydu. Evet. Üstelik müzik öğretmenliğinden mezundu. E, tabii o köy enstitüler sadece müzik öğretmeni oldu diye gidip müzik öğretmenliği yapmamışlar işte. Edebiyat öğretmenliği, Fransızca öğretmenliği, baş öğretmenlik, müdürlük, yöneticilik falan filan da yapmıştı. E, ve teyzem de işte ondan feyiz alarak o da müzik öğretmeniydi falan. O tarafta öyle bir damar vardı. Köy enstitülü olunca e, ailede, yakın çevrede işler değişiyordu bizim kuşağımızda. E, Erzurumluyuz biz. E, akrabalarımın çoğu hani müziğe meslek olarak bile bakmazlar, hala da bakmazlar ama e, benim için konu böyle değildi. Dolayısıyla çok yadırganan bir durum değildi. Zaten Erzurumluyum dedim ama İzmir'de büyüdüm. on bir yaşında da İzmir Devlet Konservatuvarı'na girdim. Ondan sonrası geldi. E, aslında on bir yaşından başlatmak istiyorum profesyonel yaşantıyı. Bakmayın hani çocuğun profesyoneli mi olur falan dersiniz ama e, hemen daha ilk yılın içinde yarı çocuk, yarı müzisyen muamelesi görmeye başlayıp yetiştiriliyorsunuz konservatuvarda. E, yani dolayısıyla on bir yaşından beri profesyonelim. Ama nasıl karar verdim bir fikrim yok, öyle o kendisi öyle oldu yani.
Hocam üniversitede nasıl bir öğrenciydiniz? Geriye baktığınızda üniversite yıllarında iyi ki yapmışım dediğiniz şeyler var mı?
Rezalet bir öğrenciydim. Şimdi okuduğum üniversiteye çok e, şey yapmak istemiyorum. E, ne derler? Yani çok yüklenmek istemem. Özel konuşmalarda çok güzel yüklenebiliyorum. E, şey değil böyle okul çok kötüydü de ben okumadım gibi bir şey anlatmaya çalışmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. E, ben de kötüydüm, okul da kötüydü. Zaten de anlaşamıyorduk yani. İyi ki yapmışım. E, birkaç şeye söylüyorum. Bunlar aslında e, birbirine kontrast olacak birazcık ama e, iyi ki mesela Mete Hoca, kompozisyon hocam yedi tane yap getir dediğinde kırk sekiz tane yapmışım. Bu hakikaten beni hala motive eden bir, bir şey yani. Ee, Bir yandan da iyi ki doğru zamanda bırakıp lan burası okulsa ben de Cumhurbaşkanıyım o zaman deyip üç yıl gitmemişim mesela. Bu da iyi ki. E, öyle yani. E, bunların toplamından bir üniversite yaşantısı çıkıyor. E, bu çıkan üniversite yaşantısı da üniversite her ne kadar kendisi üniversiteye benzemese de benim onu üniversiteye benzetmeme yol açmış oldu. Ee, üniversitenin esas ilkeleri arasında biliyorsunuz vardır özgür düşünebilen gençler, yani orada kendine bir çalışma ortamı yaratan gençler falan. Ee, bunları kısmen de olsa yaşayabilmiş olduğumu düşünüyorum üniversitede.
E, Peyk'in aynı adı taşıyan otobiyografik şarkısında doksanlı yıllara da değiniyorsunuz. O yıllardan bahsedebilir misiniz? doksanlı yıllar sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ya şöyle doksanlı yıllarda ben küçüktüm aslında bayağı. Sar doksana e, albümünde de abi doksan yılı nasıldı falan diyorlar. Öyle bir şey vardı, bir ara bir belgesel çekiyorlardı falan. Abi ben on dört yaşındayım, doksan yılında bilmiyorum ki diyorum yani, tamam mı? Tabii ama doksanlı yıllara yetiştim, onu da yaşadım. Bazı şeylerin böyle <clears throat> tek yönlü anlatılması sıkıcı oluyor. Bunu siz de göreceksiniz. Ben doksanlarda sizlerin yaşlarındaydım işte doksan altıda doksan yedide mesela. Bundan yirmi yıl sonra birisi size diyecek ki ya o yıllar ne kadar güzelmiş, bir anlatsana filan, tamam mı? Bu yıllar güzel mi? Yok. Çok mu çirkin? O da yok aslında. Yani bakmayın şimdi hani çok siyaset, politika girmek de istemeyebiliriz ama yani çok boktan tarafları da vardı doksanların. Yani iler tutar bir yanı da yoktu doğru düzgün. Ama bir yandan da içinde yaşadığımız için hani fark etmediğimiz bir başka türlü bir gelenek kimsi bir şey, özgürlük duygusu şu bu. Bunları da yaşıyormuşuz tabii.
E, müzisyenlik çoğu zaman düzenli bir gelir kapısı olarak görülmüyor. Özellikle genç müzisyenlere ekonomik durumlarını daha iyi bir şekilde yönetebilmeleri adına tavsiyeleriniz var mı?
E, bu da çok zor bir soru. E, içimden geçeni, asıl söylemek istediğimi başta söyleyeyim, sonra diğer seçenekleri üretmeye çalışayım. E, bence kişi müzikten para kazanmaya çalışmamalı. İdeal olan şey budur yani. Bana göre böyle. Diyeceksiniz ki o zaman meslek olmuyor zaten. Yani zamanını nasıl ayıracaksın başka bir şeyi kazan, başka bir şeyi yaparken falan. Bilmiyorum. Yani evet olmuyor. Zamanını nasıl ayıracağını da bilmiyorum ama ayıracaksın bir şekilde. Bana sorarsanız benim para kazandığım iş ne? Müzik değil. Üniversitede hocalık yapıyorum ben.
Tamam. Yani buradan para kazanıyorum. Ee, Peyk'le müzik yaparak öyle bir para kazandım ki bir şeye ihtiyacım yok. Peyk olmasın, make olsun. Ne fark eder? Bir şey fark etmiyor. Ee, burada konuşurken dikkatli konuşmak gerekiyor. Yani elbette müzik piyasası diye bir şey var. Yani sektör olmasa da piyasa var. Bir takım insanlar geçimlerini buradan sağlıyorlar. Bu da böyle. Ee, ama bunun ne olursa olsun hem ideal dünyada hem şu gün içinde yaşadığımız dünyada çok doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ya. Müziğin kendi gereklilikleri açısından da hani parayla ilişki kurduğu her an yeni tuzaklar barındıran bir yapısı olduğunu düşünüyorum müziğin. Diyelim ki ideal dünyada yaşıyoruz. Herhangi bir şey yapabiliriz yani para kazanmak için. Müzik yapıp da para kazanabiliriz. Öyle bile olsaydı müzikten para kazanmak doğru bir düşünce miydi? Bunu da bir düşünmek gerekir.
Hocam mükemmelliyetçilik sanatla uğraşan insanların üstünde kimi zamanlar bir kabus gibi belirebiliyor. Hatta üretim bile kısıtladığı olabiliyor. Siz bu duyguyu yaşıyor musunuz ve hani bir eserin tamamlandığına, artık bu tamamdır dediğinize ne zaman karar veriyorsunuz?
Şimdi tabii önce tabii eserin ne olduğunu konuşmak da gerekiyor olabilir. E, bu konulara çok fazla girmek gerekir mi bilmiyorum. Eğer bu bir şarkıysa başkadır, bir senfoni yazıyorsanız başkadır örneğin. Tamam. Ee, e tabii yani bir jingle yapıyorsanız başkadır ya da hangi bakış açısından baktığınıza göre. Fakat e, dediğiniz şey yani şöyle bir katkıda bulunayım. Hem de katılmıyormuş gibi de olacağım böyle olunca. O dediğiniz duygu mükemmeliyetçilik değil, obsesyon. Evet. Yani saplantılı olmak hali. İnsan obsesyonunu gölgelemek için ben çok mükemmeliyetçiyim aslında ya bağlıyor olabilir. Özellikle genç insanlar bu tuzağa çok düşüyorlar. Benim öğrencilerim içinde de var. Gençliğimde muhtemelen ben de düşmüşümdür. Şimdi hatırlamıyorum ama iki duyguyu birbirinden, duygu değil tabii, obsesyon bir rahatsızlık basbayağı. İki durumu birbirinden ayırmak lazım. <clears throat> Dolayısıyla bunu bilerek hareket etmek lazım. Bazen çok mükemmeliyetçi olmamanız gerekir. Olmadığınızda gerçekten mükemmeliyetçi olursunuz. Bilmem anlatabildim mi buradaki çelişkiyi? Batı sanatıyla Doğu sanatını birbirinden ayıran önemli kriterlerden bir tanesi budur. Batı sanatı mükemmeliyetçidir. Tabii. Doğu sanatı da daha karikatürizedir ve daha farklı level'larda insanlara aynı sözle etki etmeyi hedefler. O da ilginç bir sanat biçimi. Yani bir, biri, biri iyi, biri kötü gibi bir şey söylemiyorum burada.
E, işte ne bileyim yalan dünya gibi böyle harcı alem bir laf bulalım. Bunun şarkısı var, gidiyoruz bal, barda marda eğleniyoruz biliyorsunuz ya da e, dizisi var, izliyoruz falan. Ama bir yandan düşününce bayağı da ağır söz yani yalan dünya <laughs> değil mi? Derinine dalınca. İşte Doğu sanatın hedefi daha çok budur. Batı sanatıysa heykelse mükemmel çizer. İşte bura göbek deliği, altı üstü, altın oran, kolu şöyle olacak, burası böyle uzadıysa burası böyle uzayacak diyor. Hakikaten mükemmel bir eser olarak karşımıza çıkartır ve ona bakarız. Ee, Batı ile Doğu'yu şey gibi ayırıyorum ben bu arada. Ukalalık olmasın yani resmen Anadolu ve Yunanistan gibi buradan çekiyorum çizgi. Buradan doğusu Doğu sanatı oluyor, batısı Batı sanatı oluyor. E, işte Anadolu'da yapılan bir heykel düşünün. Yedi tane memesi var kadının. Şişko bir tip yani. Gayet karikatürize bir şey değil mi sizce de? Ama bu başka bir şey anlatmak için tasarlanmış bir sanat yapıtı falan. Şimdi lafı uzattım, çok affedersiniz. Başa döneyim. Ee, mükemmeliyetçi olmak ve her detayla uğraşmak gerçekten zaman harcadığın şeyi zaman harcamanı mı gerektiriyor? Yoksa onu sen obsesyonundan dolayı mı yapıyorsun? Aslında bir başka şeye zaman harcaman lazım ama burada vakit mi kaybediyorsun yani? E, bunu sorgulamak lazım.
E, kariyerinizde yorulduğunuz, umutsuzluğa düştüğünüz ve her şeyi bırakıp gitmek istediğiniz anlar oldu mu?
Ya şimdiye kadar olmadı. Bu arada bundan şeyim, e, rahatsızım sanki ben çok bir şey <laughs> başarmışım gibi e, sorular soruyorsunuz bana. Daha henüz bana bir şey başarmışım gibi gelmiyor.
Estağfurullah.
E, daha henüz olmadı. Tabii çok yorgun hissettiğim zamanlar oldu. Dün gece bile öyleydi. E, çünkü içinde yaşadığımız koşullar da bizi zorluyor. E, her gün en azından bir iki tane birbirinden farklı görünen iş içinde olmamız gerekiyor. Eskiden tek bir iş yaparak onun yorgunluğunu, yaşamının keyfini çıkarttığımızı şimdi şimdi anlıyoruz. Şimdiki yorgunluk başka bir türlü yorgunluk. Bu bağlamda soruyorsanız tabii yoruluyorum ama ya bırakayım gideyim falan filan demiyorum. Bir adım daha ileride ne olabilir? Bu enerji ve motivasyon doğru yere doğru nasıl evriltilebilir? Hep bunun peşinde oldum şimdi diyeyim. Günün biri gelecek ve bu sorduğunuz soru çok anlamlı olacak. Yeter artık tamam e, diyeceğim gibi hissediyorum ama çok yakında değil galiba.
E, teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık müziğe ulaşmak çok kolay ve belki de hani bir şarkının birkaç saniyelik ömrü oluyor ve hemen devam ediliyor. E, sizce bu durum müzik üretimini etkiledi mi ve günümüzde içerikten ziyade artık insanı yakalayacak, etkileyecek melodiler mi acaba öne çıkıyor?
Ee, İki kısımlı bir soru oldu bu. Müzik üretimini tabii etkilemiştir. Ama ne yönde etkiledi derseniz size bilimsel doğrularla bir cevap veremem. Şu an bilmiyorum yani. Araştırmasını yapmadım. Yapan da var mı onu da bilmiyorum. Doğrusu onu da araştırmadım yani. Tabii ki etkiledi. Yani bu kesin, yüzde yüz. Ama acaba bu etkinin sonucu bizi iyi bir melodinin değerini arttırmaya mı götürdü? Yoksa bilmiyorum ki ritmik yönü de yoğunluk kazanmış olabilir. Veya tınısal yönü de yoğunluk kazanmış olabilir. Bir müzik bir insanı neden yakalar? bin dokuz yüz doksanda yakalıyordu da bugün neden yakalayamıyor falan. Bunlar tabii bilimsel platformda karşılaştırmalı olarak e, incelenmesi gereken konular. İnceleseniz bile bir sonuca varamayabilirsiniz. Kimi zaman da varabilirsiniz. E, böyle kafadan cevaplar vermek çok zor böyle şeylere. Ama bana soracak olursanız hani müzik şimdiye kadar bir yolunu bulduğuna göre bundan sonra da bulacaktır. Ee, tabii içinde bulunduğu atmosferi, ruh halini, döneme, coğrafyaya göre yine daha kaliteli, daha kalitesiz, işte daha güzel, daha çirkin, daha iyi, daha kötü diye adlandırdığımız müzikler var olmaya devam edecek. Bu kesin bir şey. Öncekilerle kıyasladığımızda işte bunların sanatsal yoğunluğu daha mı az, daha mı çok gibi bir soru üretip onu kıyasladığımızda hangi sonuca varabileceğimizi bilemiyorum. Bugünün müziğinde bilmiyorum. seksenlere kadar biliyorum ama şimdi bilmiyorum.
Müzik yolculuğunuzda sizi etkileyen, size ilham veren müzisyenler ve bu şarkıyı ben yazmalıydım dediğiniz şarkılar var mı?
Ee, ya şöyle, e, ben tabii klasik müzik kökenliyim. E, üstelik şarkı yazarı da değilim. E, örneğin Peyk grubundan bahsedecek olursak şarkının nüvesini, bazen her şeyini, bazen en az yarısını e, İrfan getirir. İrfan Alış'tan bahsediyorum. Biz onun üzerine geri kalan grup elemanları fikirler üretiriz. Bazen küçük bir sözün değişmesi gerektiğini söyleriz. Bazen bir satır ekleriz. Bazen müziğine yeni bir şey katarız. Bazen sadece düzenleme yaparız. Bazen de öyle bir getirir ki İrfan çalarız ve olur o zaten kendinden filan. Tamam mı? Dolayısıyla şarkı yazarı olarak cevap veremem bu sorunuza. Ama tabii geçmişten bugüne müzisyenin tarzını ayırmadan bakacak olursak muhteşem yetenekli bir sürü arkadaşımız var. Mesela Bach, Beethoven, <laughs> oralardan başlatabilirim.
İşte aynı onlar gibi Miles Davis de belki söyleyebilirim. Beni süper etkilemiştir. Oturup bir yıl Miles Davis dinledim demek değil bu. Ama bilim yönüyle baktığında büyük atılım yaptırmış insanlar. Beni gerçekten etkileyen, dağıtan şeylerse böyle türlere ve kişilere göre ayrılabilecek bir kategorizasyonda değiller. Demin de söyledim, Erzurumlu olduğum için Erzurum türküsü dinlediğimde dağılırım ben mesela. İyi bir söyleniyorsa falan. Bunun Beethoven'la falan ilgisi yok. Bambaşka türlü bir dağılma hali o. Ama öte yandan işte Beethoven'ın yedinci senfonisi yazılmasaydı örneğin, evrim teorisinde ortaya çıkmayacağını savunurum. O kadar da güçlü bir şey olabilir müzik. Neresinden alacak olursanız öyle değerlendirebilirsiniz.
Birçok grup birkaç seneyi bile doldurmadan dağılırken Peyk uzun yıllardır yolculuğuna devam ediyor. Özellikle gençlere müzik gruplarının uzun yıllar devam edebilmesi yönünde tavsiyeleriniz var mı?
Ee, yok. <laughs> Çünkü nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz. Ee, bunu oturup formülize etmeye de çalışmadık. Sadece bazen üstüne düşündük, oğlum nasıl ya yirmi altı yıl olmuş falan diye. Ama yani net bir sonucumuz da yok. Ee, galiba en çok şuraya bağlanıyor. Ee, önce arkadaş grubu olup sonra müzik grubu olmak e, doğru tavır oldu bizim için. Çoğu kez hani mangal yaptık, bazen de müzik yaptık, bazen ikisini bir arada yaptık falan. E, bu şekilde geliştirdiğimiz için ilişki, insan arkadaşından sıkılmıyor kolay kolay. Bilmem anlatabildim mi? Meslektaşından sıkılabiliyorsun, onun müzikal yaklaşımından sıkılabiliyorsun ama ya arkadaş ya diyorsun, ne olacak yani? Bugün çalamayı versin, bugün beceremeyi versin, ne olur yani. Hadi tamam, mangala devam. Yani bu kafayla baktığımda daha uzun ömürlü olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii bu kafayla bakabilmek mümkün mü? Yani bunu üstten üstten de konuşmak istemem. Şimdi yirmi yaşında bir genç mangalla nasıl bir ilişkisi <laughs> olabilir, onu kurmak lazım tabii.
Aynı zamanda bir akademisyensiniz. Özellikle üniversitelerde müzik eğitimi alan öğrencilere iyi bir kariyer yolunda tavsiyeleriniz var mı?
Ee, seçeneklerini çoğaltmaya çalışmalılar diye düşünüyorum. Ee, bir de esas işimiz diye bir şey vardır. Ee, müzisyen camiasında bazen unutulabilir bu. Çok yetenekli insanlar birkaç işi birden yapayım derken esas işlerini kaçırabilirler. Ee, akademisyen, daha doğrusu akademide müzik öğrenen arkadaşlar, müzik öğrenmek kadar akademide olmanın da ne demek olduğu hakkında fikirleri olması lazım. Ee, evet, yani ben gidiyorum bir müzik kursunda haftada yirmi saat ders alıyorumdan ne farkı var bunun? Bir akademide müzik öğrenmenin. Ee, burada da bir takım E, değişiklikler olsa gerek yani. İnsanın hayatını değiştirecek bazı şeyler olsa gerek. Bir de öte yandan yani şu çok başıma geldi. Şimdi e, so- somutlaştırayım da anlaşılmaz olmaktan kurtulayım. Çocuk piyanist, zehir gibi de kafası var. Acayip iyi çalışıyor teoriye. Çünkü ben de teori hocasıyım değil mi? Normal şartlarda oğlum tamam piyanoyu da yap da gel biz bu teoriye iyi çalışıyorsun senin kafan. Bunu çalışalım dememi beklersiniz. Ben öyle dememeyi tercih ederim. Çünkü bu arkadaşın esas işi piyanist olmak. Esas işini yapamamış bir ruh haliyle teori çalışsan olur, çalışmasan olur diye bakarım.
E, Flu T V'deki Pek konserinde eğitim ve yaratıcılık ilişkisine değiniyorsunuz. Eğitimin yaratıcılığı öldürebileceğinden söz ediyorsunuz. Bu konuyu biraz açmak istiyoruz. Yani sizce yaratıcılığı öldüren şey kalıplar mıdır? Ve özellikle bu konuda müzik eğitim alanlara tavsiyeleriniz var mı?
Ya şöyle kaçınılmazdır bu. Tabii Flu T V konserinden iyi oldu örnek verdiniz ama e, orada bir on saniye süre var ve en eğlenceli olanı bulup söylüyorsunuz. Yani oradaki hikaye o. E, tabii ki kaçınılmaz biçimde yaratıcılığı öldürür önce. Sonra üstünde yeterince vakit harcadığınızda yeni bir tür yaratıcılık sahibi olmuş olursunuz. O zaman gerçekten benim imzam, bilinçli bir şekilde yarattığım iş diye sunabileceğiniz bir şey sahibi oluyorsunuz. Bu illa akademide okuyarak yapılmak zorunda değil ama illa üzerine çok zaman harcayarak yapılmak zorunda. Öğrenmeye başladığınızda hani cahil cesareti azalıyor gitgide, yarı cahil olarak uzun bir süre yaşıyorsunuz. Sonra öğrendikçe öğrendikçe bu sefer bilgin değil ama yarı cahilin daha iyi öğrenmiş olarak kendi imzanızın nerede olabileceğini merak ediyorsunuz ama bu inanın kısa bir süreç değil yani. Evet, başta öldürür kesin. Böyle tam zaman vermek istemem ama bir beş altı sene bayağı sallanırsınız böyle. Tabii. Ondan sonra da yavaş yavaş öğrendikçe ha bunu böyle yapınca daha doğru oluyor ki aslında falan gibi daha e, kristalize düşünebilmeye başlarsınız. E, sanat yönünü daha çok merak edebilmeye başlarsınız. Başta olduğunuzdan daha iyi bir noktaya geleceğiniz söylenebilir ama bu zaman alan bir şey.
Kendinizi hangi ortamda müzik yaparken daha rahat hissediyorsunuz? Sahne mi yoksa stüdyo veya ev mi?
E, ev veya stüdyo. Sahnede rahat değilim ama bu tamamen benim kişisel şeylerimden kaynaklı. E, artık bunu da iş olarak aldım ve geçenlerde hesaplamaya çalıştım. beş binin üzerinde sanırım sahneye çıktım. E, evet. E, onun için rahatım tabii ki sahnede de. Yani artık öğrendim neyin ne olması gerektiğini falan filan.
Ama her şeye rağmen kafamda bir düşünce balonu oluyor böyle. Ne işim var lan benim burada falan. Ee, yani işimin gereklerine ters ve birçok müzisyen tarafından ne diyor lan bu falan diye e, alabileceğiniz bir şey söyleyeceğim şimdi. Ama böyle, e, ben böyle hissediyorum. Bir çeşit ruh hastalığı gibi bir şey olduğunu düşünüyorum sahneye çıkmanın. Yani severek ve şey benimseyerek söylediğim bir şey de değil bu. Hani yüz kişi var, gidip daha yüksek bir yere çıkıyorsunuz. İşte bana bakın bir şey yapacağım diyorsunuz falan. Öyle de okunabilir sahneye çıkmak sonuçta. <coughs> Ee, orada ne yaptığınıza göre değişir. Yani öyle değil. Ya ama e, sorunuzun cevabı şu. E, hem aslında ses seviyeleri, elektrik cihazlardan uzaklığı vesaire sebebiyle evde üretilmiş müzik, tahta gitara tırnağımızla, parmağımızla vurarak ve çıplak sesle şarkı söyleyerek, işte sadece keman çalarak falan yapılmış olan gerçek akustik müzik e, bana daha çok keyif veriyor galiba.
E, hem akademik kariyeriniz hem de sahne hayatınız var. Çok yoğun olduğunuzu tahmin ediyoruz. E, zaman yönetimini nasıl sağlıyorsunuz?
Çok zor sağlıyorum. E, şu an sekiz tane işim var. Tane. E, <laughs> bunu böyle söylemem doğru mu bilmiyorum, internete açık bir yerde ama. Yani okul bir tane mesela. Pek bir tane. Onun kendi içinde bir sürü alt şeye ayrılıyor. Dolayısıyla zaman yönetimini yapamıyorum. Ee, çok zor yapıyorum daha doğrusu. Ee, ama acayip yardım aldığımı söyleyebilirim. Hem elektronik cihazlardan hem çevremdeki insanlardan vesaire büyük yardım alıyorum. Eğer bu işler parayla ilişkili işler olsaydı, şimdi malum akademisyenim ben, dışarıdan gideyim para kazanayım falan öyle bir olayım yok. O zaman tabii çok mahcup durumlara düşebilirdim. Öyle.
Hocam son soruya geldik. yirmi iki yaşındaki Özgür Ulusoy'la bugün mesela bir kafede karşılaşsanız ona neler söylersiniz?
Önce bir onun kim olduğunu bir hatırlamam lazım. Ya çok tatlı bir yazı vardı. Ben bunu şeyden okumuştum. Siz de muhtemelen rast gelmişsinizdir. Ali Poyrazoğlu'nun bir köşesinde bir yazısıydı. yetmiş yaşına girerken bir sofra topladım diye başlıyor yazı. İşte kendi yirmi yaşımı, otuz yaşımı, kırk yaşımı hepsini davet ettim diyor falan. Sofrada sonra kavga çıkıyor. İşte yirmi yaşındaki kırk yaşındaki haline sataşıyor. elli yaşındaki susun bakayım siz diyor. Öbürsü bilmem ne yapıyor falan. Yazının sonu da şöyle bağlanıyordu. Aslında ben kendime kızdım. Niye hiç tanımadığın adamları yemeğe davet ediyorsun diye. Tamam. Yani bu tatlı bir yazıydı.
E, dolayısıyla bilmiyorum yani <laughs> ne derdim. E, genel olarak hayatımın gidişini seviyorum, mutluyum. E, büyük hatalar yaparak, her gün yeni bir şey öğrenmeye çalışarak e, hayatımı devam ettiriyorum. E, bu bağlamda akademide olmak da bana çok yaradı. Rutin bir iş yerine. E, bu yüzden de mutluyum. İnsanların beni akademisyen olarak adlandırdığı için akademik soruları bana yöneltmesinden de çok mutluyum. Bilmem anlatabildim mi buradaki şeyi. E, dolayısıyla her ne hata yaptıysa affedilebilir bence. E, yaptığı olumlu şeyler kırk altı yaşında hiç tanımadığı bir adama faydalı olacak şeylermiş. E, bu açıdan pek bir sorunum yok yirmi iki yaşındaki halimle.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizim için çok keyifli geçti.
Çok teşekkür ederiz.
Umarım sizin için de öyledir.
Estağfurullah, ben çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Herkese selamlar.